Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. İstatistikte bir problem çözüyorduk. 40 dakika doldu. Şak diye kapattı. Mecbur onu tekrar çizeceğiz. Önemli bir soru o. Çizelim. Arkadaşlar ekran fotoğrafı almışlar. Oradan devam edelim.
Hocam
Efendim.
bir arkadaş bir şey yapıyormuş, onu söylüyordunuz. Onu söyleyecek misiniz?
Zaten o çeneyi yaparken soruyu kaçırdık. Dakikayı kaçırdık. Vallahi anlatırım şimdi. İlk önce şunu halledelim. Aslında soruya süre yetecekti. Çeneye daldık orada. Muhabbet ederken. Ama çok güzel bir hikaye. Onu anlatayım size. Atandı o arkadaş. Ondan sonra Artvin'de şimdi. Kulakları çınlasın. Selam olsun ona da. Çok iyi bir arkadaşımız. Şimdi şöyle yapalım. Hatırladıklarımı ben yazayım. Türkçe, matematik, fen ve DİKAP'tı. Din bilgi, kültürü ve ahlak bilgisi dersi. 7A sınıfına Türkçe, matematik, fen ve DİKAP'tan sınav yapılıyordu. Şurası neydi? Toplam soru muydu?
Toplam soru.
Hı.
Soru hocam orası.
Burası aritmetik ortalama.
Evet. Orası da sapma.
Standart sapma. Toplam sorular 100. Aşağıya doğru söyle.
10,
Aha.
25, 50.
Tamam. Aritmetik ortalamalar.
20, 3, 10, 30.
Standart sapmalar.
Hepsi 5'ti hocam.
Sonra bir
En başarılı.
hangi derste sınıf en başarılı? Sınıfın puanlarının en homojen olduğu ders hangisi? Bir de en
Heterojen.
heterojen olduğu ders hangisidir demiştik. Semih Hoca çözüyordu. Çok güzel bir yorum yapmıştı. Ben de şu hikayeyi anlatmıştım. Bir arkadaşımız bayağı geliştirmiş kendisini ölçmede ki ben tanıyorum da zaten. Yandan dershaneden, başka bir dershaneden gelen arkadaşa deneme sınavında çözerken Bir sürü formül falan bir şeyler yapmış. Ben de dinledim. Çok hoşuma gitti. Bak diyor öyle yapmayacaksın diyor. Kalemi diyor şöyle dişlerinin arasına alacaksın diyor. Ondan sonra kalemi elinden bırakacaksın diyor. Ha şöyle olursa şöyle olur diye bir bakacaksın diyor. Sonra diyor sadece C'yi işaretleyeceksin diyor. Olur mu ya diyor, biz diyor formüllerle öğrendik diyor. Böyle kafamı karıştırma benim diyor. Ondan sonra şu diyaloğa da rastladım. Ama dedi her soru öyle çözülmez dedi. Öbür çocuk getirdi bir deneme sınavı. 4 tane mi ne istatistik sorusu vardı. Ayhan orada hiç kalem oynatmadan şu şöyle olursa bu böyle olur falan diye aynı Semiha Hoca'nın yaptığı gibi şak diye çözdü. Şimdi Semiha Hoca yayında mısın?
Buradayım hocam.
Ha, sen ne demiştin en başarılı sınıf için?
DİKAP demiştim, din kültürü.
Şimdi ilk önce Semiha Hoca'nın yaptığı gibi kestirmeden çözelim. Semiha Hoca diyor ki burası 50'de 30 yapılmış diyor. %60 yapılma oranı diyor. Burası diyor yarıdan az diyor. %50'den aşağıda diyor. Hiç hesap da yapmıyor ha.
Evet. <laughs>
Burası diyor %50'den aşağıda diyor. Burası diyor %20 diyor. Bu hepten yerlerde diyor. Direkt cevap diyor. Dikap diyor. Böyle çözdün değil mi?
Evet hocam, aynen böyle çözdüm.
Çok güzel. İşte benim de sizi getirmek istediğim seviye buydu. Şimdi böyle veriyorlar değerleri ama tut ki daha küsuratlı verdiğini varsayıyorum değerleri. O zaman ne yapacağız? O zaman şöyle yapacağız. Tabii bu Semiha Hoca'nın yaptığı şey bir analitik düşürmedir, oransal düşürmedir ve KPSS sorularını %99'unu da tutar. Diyelim ki tutmadı, %1 küsuratlı sayılar verildi. O zaman şöyle tabloyla şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki o pozisyonda şurası toplam soruydu ve toplam soruyu her hepsini 100 tabanına çevirelim diyeceğiz. 100 tabanına çevirirken diyeceğiz ki bu yüzde aritmetik ortalama diyelim. Bu da standart sapma. 100 tabanında zaten bu 100 tabanında verilmiş diyorum. 20 ve 5'i aynen yapıştırıyorum. Şimdi burası 10 tabanında. Bunu 100 tabanına çevirmek için 10 ile çarpacağım. 10 ile çarptığımda yani şu 10'u 100 yapmak için 10 ile çarptım zaten. Aslında bunu da 1 ile çarpmış oldum. 10 ile çarptığımda şurası 30, şurası 50 oldu. Şurayı da 4 ile çarpmam lazım.
25'i 4 ile çarpınca 100 oldu. 10'u 4 ile çarpınca 40, 5'i 4 ile çarpınca 20 oldu. Şurayı da 2 ile çarpmam lazım. Çünkü bu 50 üzerinden, bu 100 üzerinden. 2 ile çarpınca 100 oldu. Bunu 2 ile çarpınca 60 oldu. Bu da 2 ile çarpınca 10 oldu. Şimdi aslında burada Semiha Hoca'nın kafadan yaptığı şey şurada çıktı. Burası 100 üzerinden 60 ve %60. Burası 100 üzerinden 40 ve %40 oranında başarılı olmuş sınıf doğru cevap vermiş. Burası 100 üzerinden 30 ve %30. Burası da çok açık %20 zaten. Aynı şekilde standart sapmaları da 100 tabanında 5, 100 tabanında 50, 100 tabanında 20, 100 tabanında 10 diye artık karşılaştırabiliriz. Semiha söyle bakalım, bu noktadan sonra en homojen sınıf hangisi?
Hocam Türkçe derim çünkü standart sapması düşüktür. O yüzden benzerdir.
Türkçe. En heterojen olan hangisi?
En heterojen olan da matematik sınavı oluyor. O da yüksek.
Evet. Soru böylece bitmiştir. Evet, tahtadaki bu soruyla ilgili sorusu olan buyursun sorsun.
Hocam ben sorabilir miyim? Ben şöyle bir şey yaptım.
Buyurun.
Aritmetik ortalama yazısının üstünü çizdim. Test güçlüğü dedim. Önlerine sıfırları koydum. Oradan da güç bir sınavda daha az öğrenci yapmıştır, başarı düşüktür dedim. Bu beni acaba yanıltır mı?
Doğru. Yo, benim yaptığımın aynısını yapmışım.
Hani her zaman için aritmetik ortalama ile güçlük her zaman için aynı çıkar mı? Hani uymadığı bir durum olur mu diye düşündüm şimdi.
Bak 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 bak, şuna bak. 2 bölü 5 ve 3 bölü 2'yi karşılaştırırsak, bunları karşılaştırmak için buna 10 tabanına çevirirsek 10'da 4 deriz değil mi?
Evet.
Buna da 10 tabanına çevirirsek 10'da 6 deriz. Şimdi bu açıdan baktığımızda bu aynı zamanda %40 demektir. Bu da aynı zamanda %60 demektir. Eğer sen kesirleri aynı tabanda veya aynı yüzdede karşılaştırıyorsan yanılmazsın. Kesirleri aynı yüzdede karşılaştırmak da zaten test güçlüğü dediğimiz şeyin kendisidir.
Tamam hocam.
Başka sorusu olan?
Hocam ben şeyi anlamadım şu an. 3 bölü 2 nasıl 6 bölü 10'a eşit oldu?
Yanlış yaptım da ondan oldu. 5 ile yanlış yaptım.
Ha tamam.
Düzelteyim orayı.
Tamam, ben bir an dedim kendime.
Yok yok. Ben yanlış yaptım orayı. Ne oluyor bu şimdi? Kalemi alayım şöyle. Bunu 5 ile çarptık.
15.
Bunu 5 ile çarptık. 15. O zaman bu da %60 olmuyor. %100'ün üstünde oluyor. %150 oluyor bu da. Tabii bu test güçlüğünde olabilecek bir şey değil. Ben sadece kesirlerde göstermek istedim. Uykum gelmiş, yorulmuşum. <laughs> Mazur göreceksin artık.
Yok, acaba bende mi bir şey var diye sordum ben.
Yok yok yok. Bende bir şey var, sende bir şey yok. O nasıl? Bir arkadaşımız ben anlamadım yahu diyor. Galaksi
Hocam her zamanki gibi yani hiçbir şey anlamıyorum ben ya. Çok canım sıkılıyor hocam.
Yıldız Mustafaoğlu.
Benim <laughs> hocam hiçbir şey anlamıyorum valla. Yorgunum belki ama zaten ölçmem çok kötü ya. Moralim bozuldu.
Olsun bak. Bir daha tekrar edeceğim bunları, videodan seyredeceğim. Ondan sonra yüzdelikler,
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
dur Yıldız'a bir bitireyim cümlemi. Yani bu yüzdelikler tabii matematik temeli gerektiriyor. Biraz buralarda tırmalayacaksın Yıldız. Yapılacak bir şey yok. Buyur Şermin, dinliyorum.
Tamam, en başarılı dersi bulduk hocam.
Aha.
İşlem yapmadan sadece yorumla. Standart sapmada zorunlu kaldık değil mi? İşlem yapmaya.
Vallahi ben yapmıyorum. Bak yapmadan göstereyim. Ben şurayı
Şeyi buldum mesela, Türkçeyi buluyorum. Homojenliği bulabildim.
bak bak ben bir şey yapacağım, seyret bak.
%100'lük bir testti.
Anladın da bak ben bir şey yapacağım.
Tamam.
Şimdi seyret. Ben diyorum ki şu hareketler tribüne yönelik hareketler ve gerek yok diyorum. Yazayım altına da. Tribüne yönelik hareketler. Bak şimdi direkt hiç tribüne hareket yapmadan 90'a çakalım işi. Bak şimdi bu %100 üzerinden 5 sapma değil mi?
Evet.
Bu 10 üzerinden 5 sapma. Bu 25 üzerinden 5 sapma. Bu 50 üzerinden 5 sapma. Şimdi şunu yüzlük bir de güzel çizebilsem. Şunu yüzlük bir sınav diyelim. Buna onluk bir sınav genişliği diyelim. Bu 25'lik bir sınav. Bu da 50'lik bir sınav. Şimdi bir şey soracağım sana. Hepsinde beşlik sapma olsa, hepsinde beşlik sapma olunca, bunda beşlik şu kadar, bunda beşlik şu kadar, bunda beşlik şu kadar, bunda beşlik şu kadar. Aynı 5 değeri hangisinin içinde daha geniş bir oran tutar?
Geniş bir oran tutar.
Şöyle söyleyeyim.
Yüzlükte.
Şu yeşille çizdiğim yayılım hangisinin içinde daha geniş bir oran tutar?
Hı hı. İkincisinde hocam.
Aferin. Matematikte. Değil mi?
Hı hı. Ha, matematik evet.
Onun için matematik daha homojen dedik. Hangisinin içinde 5 sapma çok küçük kalır? Türkçe'de. Onun için Türkçe'ye homojen dedik.
Türkçe'de. Tamam.
Ne yaptığımı anladın mı?
Anladım.
Ha, böyle bakılabilir. Yani diyorum ki büyük bir evin içinde bu büyük ev, bu da küçük bir ev. İnsanlar 5'er santim arayla yan yana durmuş olsa, büyük evin içinde 5'er santimlik arayla duran insanlar çok sıkışık gibi görünür. Çok küçük bir evin içinde 5'er santim arayla duran insanlar da daha yayılmış gibi görünür oransal olarak diyorum. İşte şunun büyüklüğüyle 5'in oranı, bunun büyüklüğüyle 5'in oranı diye düşündüm.
Tamam.
Bence güzel bir bakış açısı.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ha, Ayşe de beğendi. Ayşe de diyor son bakış açısı güzeldi diyor. Bir de şöyle bakabiliriz. Benim 100 birimlik bir akordiyonum var. Türkçe 100 birimlik akordiyon. 100 birimlik akordiyonun içinde ses geldi. Sesleri kısıyorum. İhtiyaç olduğunda açarsınız. 100 birimlik akordiyonun içinde 5 birim yer tutmakla 10 birimlik akordiyonun içinde 5 birim yer tutmak karşılaştırıldığında hangisinin daha sıkışık, hangisinin daha ferah yayıldığını böylece yorumlayabiliriz. Geliyorum. Evet, şimdi son bir soru çözüyoruz.
Yani körükler açılınca başarı büyüyor, körükler küçülünce homojenlik oluşuyor, körükler kapanınca heterojenlik oluşuyor.
Aynen öyle.
Tamam.
Bak şimdi burada başka bir renkle çizeyim. Burada körükler daha açık. Burada ise akordiyona göre körükler daha dar. Bütün espri budur. Evet, şimdi bir başka soru çözüyorum ve bu akşamlık, bugünlük kapatıyoruz dersi. Şöyle zor bir soru soralım. 10A sınıfında Aritmatik ortalama 20. 10B sınıfında aritmatik ortalama 80'dir diyor. Başka da hiçbir veri vermiyor. Buradan hareketle 1. 10A sınıfında standart sapma daha büyüktür. Ha bir de şunu söyleyelim. Aynı sınavmış bu. 2. 10B sınıfında başarı daha yüksektir. Geçme notu 50 ise 10B'de daha çok insan ve öğrenci geçmiştir ifadelerinden hangi yorumlar yapılabilir diyor. Bu gece hiç konuşmayan, söz almayan bir arkadaşımız gönüllü varsa buyursun çözsün. Var mı gönüllü? Gözde çözeceğim mi?
Çözerim hocam.
Hadi çöz bakayım.
Hocam birinciye yanlış dedim. Çünkü aritmatik ortalama dediğimiz bizim yığılma ölçütümüz ama standart sapma yayılım ölçütü. Ona yanlış dedim.
Aferin. Diyor ki aritmatik ortalamadan hareketle standart sapmayı bilemeyiz kardeşim diyor. Hatta buna yanlış demeyelim. Şöyle diyelim.
Bilemeyiz.
Bilemeyiz diyelim. Güzel. Aferin. 2,
İkiye doğru dedim. Aritmatik ortalamaları daha yüksek, daha başarılılar.
3,
Ve üçe de doğru dedim. Yani 50 alma ihtimalleri daha fazla B'dekilerin.
kesinlikle. Ya bir sınıfta aritmetik ortalama 80, bir tanesi de 20 ise tabii ki 10B'de insanlar şöyle çizelim. 10B'nin durumu şöyle olacak.
Daha çok.
Şurası 0, şurası 100 ise, şurası da 50 ise ve aritmetik ortalama 80 şuradaysa insanlar daha çok şurada. Ha birkaç tane aşağıda olabilir. Ama bu sınıfın da durumu şöyle.
Yerlerde 20, bu sınıfta buralarda. Tabii ki bu sınıfta daha çok insan geçecek. Bu da doğrudur dedi. Doğru cevap 2 ve 3'tür. Aferin. Güzel.
Hocam ben 3'ü anlamadım.
Betül sen mi konuşuyorsun?
Yani evet hocam, ben şöyle düşündüm. Bir sürü 49 alan vardır mesela. Ama bunu dengeleyecek şekilde 100 alan da vardır. Yani tam doğru diyemem diye.
Çok güzel. Harika, harika, harika. Bayıldım. Hemen bayıldım derken bir hata var da o hatayı <laughs> göstermek için bayıldım. Ondan sonra şimdi Betül'le konuşuyoruz. Tamam mı? Şimdi Betül yazıyorum. 10A'nın aritmatik ortalaması 20. 10B'nin de aritmatik ortalaması 80. Şimdi Betül bize öyle bir durum sunacak ki biz 3'e kesin doğrudur dedik. Öyle bir durum sunacak ki A'da daha çok insanın geçtiği bir durum söyle bize. Sınıf puanları nasıl olsun söyle.
Hocam A zaten belli, onu çok kurtaramayız. Hani 20 diye düşündüm. Hani 50'nin altında olduğu için. Beni B kafamı karıştırdı.
O da 50'nin üstünde.
Evet. <laughs> Psikolojik olarak bana öyle geliyor acaba sanki.
Şimdi mesela sen şimdi matematikte olmayana ergi diye bir ispat var değil mi?
Evet hocam.
Şimdi sen öyle bir varsayımsal durum söyle ki benim bu söylediğimi yanlışlasın.
Ay yapamadım hocam. Sözü olarak dedim çok mantıklıydı ama olmadı.
Mesela düşünelim. Bu sınıfın puanları 10, 20, 80, 90. Bu sınıfın puanlarından bahsediyorum. 90, 95, 100 olsun. Olabilir mi böyle bir şey Betül?
Olur hocam.
Olamaz.
Olmaz hocam.
Olamaz.
Olmaz olmaz. Evet olmaz.
Olamaz. Neden olamaz? Bu sınıfın aritmetik ortalaması 20'ye denk gelmiyor ki.
Evet.
Ne olabilir? Bak şu olabilir. 10, 15, 20, 25, 30 olabilir değil mi? Bunun ortalaması 20'dir.
Evet.
Bunun puanları ne olabilir? 70, 80, 90, ondan sonra bir tane daha 70'imiz, bir tane daha 90'ımız olsun. Bunun da ortalaması 80. Şimdi bakalım A sınıfında kaç kişi geçti diye bakalım. Kaç kişi geçme notu 50 ise kaç kişi geçti Betül? A'da.
Kimse geçemedi hocam.
0. Geçme notu
Evet.
50 ise kaç kişi geçti?
Hepsi geçti burada da. 5 kişi.
5 tane. Valla mesela sen matematik öğretmenisin. Gittin kazandın bu sene KPSS'yi. Ortaokul matematik öğretmeni Betül. İşte bir sınıfın ortalaması 20 çıktı. Bir sınıfın ortalaması 80 çıktı. Ya burada geçen öğrenci sayısı her zaman için aritmetik ortalama 80'de olan daha fazla değil midir Betül?
Evet hocam. Fazla.
Kesin. Kesin. Anlaştık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anlaştık. Sağ olun.
Rica ederim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu akşamlık burada bırakalım. Sorusu olan var mı? Bayağı bir istatistiği hallettik. ZT puanları kaldı. Madde ayırt ediciliği falan kaldı. Onları da toparlayınca bitecek. Hadi o zaman kapatıyorum yayını. Yarın akşam görüşmek üzere. Tamam mı?
İyi akşamlar hocam.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.